Merhaba Tamindir takipçileri, bu videomuzda Huawei P kırk ve Huawei P kırk Pro'nun kutusunu açacağız arkadaşlar. Benim için de oldukça heyecanlı bir video gerçekten. Bu iki akıllı telefonun da sizlere global lansmanını canlı yayında aktarmıştım tam olarak buradan ve karantinanın da ilk günleriydi. Bugün de yirmi üç Nisan arkadaşlar, hepimizin Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun diyorum. İki telefonun toplam değeri de yirmi iki bin altı yüz lira, oldukça iddialı fiyatlarla çıkıyor Huawei P kırk ailesi satışa ülkemizde. Sundukları neler, kutu içeriğinde neler çıkıyor, bu akıllı telefonları satın alırsak nelerle karşılaşacağız? Bu videoda kutu içeriğiyle başlıyoruz ve devamındaki videolarda da hem inceleme videoları hem de tüm değerlendirmelerimle sizlerle olacağım. Siz bu iki telefon hakkında ne düşünüyorsunuz? Kutu içeriklerini nasıl buldunuz? Yorumlara yazmayı ihmal etmeyin. Gelin bakalım kutuda bizi neler bekliyor. Sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir elimde Huawei P kırk, bir elimde de Huawei P kırk Pro'nun kutusu duruyor. Açıkçası bu kutuların içeriğinin benim için önemi ne diye soracak olursanız sevgili arkadaşlar, bu kutular aslında Huawei'in resmi olarak Mate otuz Pro'dan sonra ülkemizde ilk olarak satışa sunduğu H M S yani Huawei Mobil Servisiyle gelen yeni akıllı telefonları ve kutu içeriklerinde acaba bir farklılık var mı? Ciddi anlamda da merak ettiğim iki akıllı telefon bu ailenin modelleri. Şöyle bu arada sizlere anlatırken sağını solunu da kutuların sizlere göstermek istiyorum. Bir de şöyle bakalım istiyorum ve aslında bu kutularda sizlere çok da böyle bu telefonların inceleme videolarında da özellikle bahsedeceğim iki detay var sevgili arkadaşlar. Aslında şöyle şuradaki alanı kapatarak sizlere gösterebilirim. Bakın gördüğünüz üzere bu iki cihazda ülkemizde arkadaşlar beş G desteğiyle satışa çıkıyor ve şu anda böyle resmi olarak beş G destekli ülkemizde satışta olan hemen hemen neredeyse hiçbir akıllı telefon yokken P kırk ailesi, P kırk ve P kırk Pro modelleri, bu iki modelle ülkemizde beş G desteğiyle satışa çıkıyor olacak. Şu P kırk Pro'yu şöyle alalım ve P kırkı bu sizin hepinizin çok <laughs> sevdiği meyve bıçağıyla şuradan bir yaralım bakalım kutuda bizi neler bekliyor. Bu arada arkadaşlar bu kutular test cihazları olduğu için kutu içeriklerinde bir miktar farklılıklar olabilir sizin satın alacağınız modellerle. Onu da sizlere aktarayım. Şöyle açalım. Bu kutudaki telefonun rengi Huawei'in sevilen bir rengi. Böyle P otuz Pro'da da oldukça sevdiğimiz beyaz mavi dediğimiz bir renk arkadaşlar. Şöyle açayım.
Şu kılıfını da sökelim. Bildiğimiz o Huawei'nin sevilen renkli cihazı yine bizi karşıladı. Yani bu kamera çıkıntısı falan şık duruyor. Ben de ilk kez şu anda karşılaşıyorum cihazla arkadaşlar bu arada. Hani o yüzden böyle bir duraksadım. Bir bakmak istedim. Ama şık gözüküyor gerçekten. Bir açayım ben cihazı. Cihaz açıla dursun. Biz kutu içeriğinden başka ne çıkıyor ona da bir bakalım. Zaten gördüğünüz gibi hani Android altyapılı olduğunu sizlere aktarmıştım. Android altyapısında ama Huawei mobil servisleriyle geliyor P kırk ailesi. Bakalım kutuda başka bizleri neler karşılıyor. Hemen şöyle üstünü kapattım. Bir kılıf çıkmadı P kırkın kutusundan. Burada sadece iğnemiz var. Ve şuradaki diğer parçalara bakalım. Burada bir adet Type C kablomuz var. Bir adet Huawei'in diğer yine amiral gemisi modellerinden çıkan güzel kulaklıkları var. Ve bir adet de burada biraz, evet hemen şarj aletine baktım. Ve bir adet de yine görmüş olduğunuz üzere Huawei'nin süper şarj özelliğine sahip bir adaptörü yer alıyor P kırkın kutusunda ve kutudan da herhangi bir başka aparat ya da buna benzer bir şey çıkmıyor P kırktan. Şöyle bir basalım bakalım, hoş geldiniz ekranı. Görmüş olduğunuz gibi oldukça güzel bir ekran kasa oranıyla geliyor P kırk. Oldukça da orantılı şu siyah çerçevesi. İlk bu dikkatimi çekti hakikaten. Hem altı hem yanları hem de üstü oldukça orantılı olmuş bu sefer ki bu çok eleştirilen bir şeydi. Burada ekrana gömülü çift kameramızı ve ortasında da infrared kamerayı görebiliyoruz. O yüzden bu kısım birazcık uzun tutulmuş sevgili arkadaşlar. Şöyle P kırkı kenara koymak istiyorum aslında. Ve ailenin en üst modeli, ülkemizde satılacak şimdilik en üst modeli olan P kırk Pro'yu bir kutusundan çıkaralım istiyorum hep birlikte. Yine bunu şu meyve bıçağımızda bir yaralım kutusunu ve bakalım Huawei mobil servisleriyle gelen P kırk Pro ki kamerada çok çok iddialı özellikleri var. Sizlere canlı yayında anlatmıştım. Ben de çok heyecanlanmıştım gerçekten. Çünkü periskop kamerada yepyeni dokunuşlarla geliyor P kırk Pro ve performansını da çok merak ediyorum. Özellikle ekran performansını ve o kameradaki periskop kamerada yapılan yeni özelliğin nasıl çalıştığını çok merak ediyorum. Bu da yine benim en merak ettiğim rengi denk geldi. Mat gri dediğimiz bir renk arkadaşlar. Şuradaki etiketi alayım hemen ve bakalım şu mat gri nasıl gözüküyormuş hep birlikte görelim. Evet, yani fotoğraflarda gözüktüğünden daha şık bir renk var ve bakın kaplaması dolayısıyla herhangi bir parmak izi kalmıyor cihazın arkasında. Bu çok önemli bir detay gerçekten. Hiçbir parmak izi şu anda da görmüş olduğunuz üzere telefonda kalmıyor. Güzel bir kaplama yapmışlar. Kameralar oldukça şık gözüküyor. Yani bu tarz kamera kurulumuyla gelen cihazların arasında Cidden böyle göze güzel gözüken bir tasarımı var. Diğerleriyle karşılaştırdığım zaman hoşuma gitti açıkçası bu cihazın kamera tasarımı. Şöyle önüne doğru çevirelim. Ve bunun da ekranının, bakın size lansman sırasında söylemiştim, burada ufak tefek çıkıntılar var diye. Şimdi daha net belli oluyor. Köşelere farklı bir çıkıntılı tasarım yapmışlar ekran için. Bu ekranın camını ve şu kısmı korumak için o an hani ergonomik olarak da yapılmış demişlerdi lansman sırasında. Ama ciddi anlamda tasarımda bir şıklık katmış. Yani bunu bayağı enteresan bulmuştum. Ben size zaten canlı yayında da söylemiştim. İlginç duruyor, canlı görmek lazım diye. Canlı canlı ben de şu an ilk defa görüyorum. Ve hoşuma gitti. Yani hoş gözüküyor gerçekten. Cihaz açıldığında da gördüğünüz üzere oldukça büyük bir ekran kasa oranı var cihazda. Şurada görmüş olduğunuz bu oval tasarımlar, yani size şu anda farklı gözüküyor olabilir. Şu kenarlardaki yeni yapılan ekran tasarımından dolayı öyle gözüküyor ama yine bu cihaza da tüm ekran çerçevesi oldukça orantılı gözüküyor ve şık gözüküyor. Önemli olan şık gözükmesi. Bunu da sizlere söyleyelim. Cihazı şöyle bir kenara alıyorum ve kutunun içinden başka ne çıkıyor ona bakalım istiyorum. Kutudan P kırk Pro'nun kutusundan bir kılıf çıktı arkadaşlar. Bakalım nasıl bir kılıf, hemen görelim onu da. Şeffaf bir kılıf çıktı. Huawei'nin birçok cihazından çıkan şeffaf kılıflarla benzer aslında bu. Ama hani bu şey o kadar güzel ki şu mat kaplama ciddi anlamda hoşuma gitti. Bunun benzerini Mate yirmi Pro'da yapmıştı Huawei. Şimdi de P kırk'ı almış ama bu Mate yirmi Pro'daki mat kaplamadan çok daha iyi gibi geldi bana şu anda, ilk verdiği hissiyat en azından öyle. Burada başka bir şey yok. Burada bir iğnemiz var. Devam edelim. Bir adet Type-C kablomuz var burada. Bir adet yine Huawei'in amiral gemilerine koyduğu o kulaklıklardan var. Ve burada da kırk watt süper hızlı şarj adaptörümüz yine kendisine yer bulmuş durumda. İki cihazın da kutu içeriğine baktığımızda aslında diğer modellerden çok büyük bir farklılık yok. Tabi cihazlarda çok çok büyük farklılıklar var. Ama ilk etapta kutu içeriklerinde bir farklılık görmediğimizi söylemek mümkün. Şöyle ikisini bir yan yana alalım. Bir görelim istiyorum arkadaşlar. Hemen şu P kırkı alıyorum ve şöyle bir yan yana koyalım bakalım. Şu ekran jelatini biraz hava yapmış. Basalım. Ve evet, bu elimde P kırk ve bu elimde de P kırk Pro var. Şunu da İngilizceye çevirelim. Gördüğünüz gibi iki cihazı yan yana koyduğumuzda da P kırk Pro her anlamda üstünlüğünü bizlere tekrardan gösteriyor. Evet, Huawei P kırk ve P kırk Pro'nun kutu içerikleri bu şekildeydi arkadaşlar. Siz nasıl buldunuz Huawei P kırk ailesinin kutu içeriğini? Bu akıllı telefonları nasıl buluyorsunuz? Yorumlara yazın. Videoyu beğenin. Başka düşünceleriniz varsa onları da aşağı bırakın. Tekrardan hepimizin Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum. Ve tabii ki bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.